Bıçakla kesim dışındaki yöntemler denenebilir mi? Kardeşlerim, tasarruf edebilmek için zamanımızdan hazırladığım metni sunuyorum. Kesim işkenceye dönüştürülmeksizin hayvanlar mutlaka canlı iken kesilmeli, nefes ve yemek borularıyla ana damarları kesilerek kanın boşalması sağlanmalıdır. Bu temel kurallar ışığında hayvanı sakinleştirip daha az acı çekmesini sağlayacak yarı baygınlaştırıcı yöntemler denenebilir. Ancak kesime hazırlanan hayvanların uzmanlar aracılığıyla boğazdan ve göğüsten yapılacak kesimlerinin birkaç saniyede gerçekleştirilebilirliğinden hareketle en verimli usulün bilmemiz gerekir ki bıçakla kesmedir. Bu sebeple hayvan ölmeden önce boğaz ve göğüsten kesim yapılarak kan akıtabilse bile biz şoklama, omuriliğe şiş sokma, karbondioksit gazı verme, başa çekiç veya tokmakla vurma gibi yöntemlere onay veremeyiz.